Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber onuncu sınıflar için polinomlar konusuyla ilgili genel tekrar videolarımızın yedincisindeyiz. Son videomuz. Sorumuza bakalım. Üçüncü dereceden bir px polinomu x artı iki, x eksi bir ve x artı üç ile ayrı ayrı tam bölünebilmekte. Px polinomunun sabit terimi eksi on iki olduğuna göre px polinomunun baş katsayısı kaçtır diyor. Sabit terim deyince biz x yerine sıfır yazıyorduk. P sıfır burada eksi on ikiymiş. Baş katsayı soruluyor. Şimdi polinomu şöyle yazalım. A çarpı diyorum. Bu polinom x artı iki, x eksi bir ve x artı üç ile tam bölünüyorsa x artı iki px polinomunun bir çarpanıdır. X eksi bir px polinomunun bir çarpanıdır. X artı üç px polinomunun bir çarpanıdır. Peki arkadaşlar burada P sıfır eşittir eksi on iki demiştik. X yerine sıfır yazıyorum. Burası iki yaptı. X yerine sıfır yazarsak burası eksi bir yapar. X yerine sıfır yazarsak burası üç yapar. P sıfırın cevabı neydi? Eksi on iki idi. Hepsini çarptığımızda eksi altı a eksi on ikiye eşit. Her iki tarafı eksi altıya böldüğümüzde a buradan ne çıkar? iki çıkar. Bize zaten bu px polinomunun baş katsayısı olan a soruluyordu. Cevabı buradan D olarak buluruz. Devam edelim. Dördüncü dereceden bir px polinomunun bir çarpanı x kare artı birmiş. P bir ile P iki sıfır değerine eşitmiş. P üç bölü P dört oranı soruluyor bize. Arkadaşlar bu dördüncü dereceden px polinomunun baş katsayısı belli mi? Değil. Ona a diyorum. Bir çarpanı ne? X kare artı bir. E biz şunu anlıyorduk. P bir ile P iki değerleri sıfıra eşitse diğer çarpan ne? X eksi bir. Diğer çarpan x eksi iki. Zaten bu x kare, x ve x'in çarpımından x üzeri dört yani dördüncü dereceden bir polinom ortaya çıkacak. Şimdi P üç bölü P dört diyor. Arkadaşlar x yerine üç yazıyorum. Tamam mı? üç yazarak gidiyorum şu an. üçün karesi dokuz, bir daha on yaptı. üçten bir çıktı iki. üçten iki çıktı bir. P dördü bulalım. Şöyle yapıyorum. A çarpı x yerine dört yazarsak dördün karesi on altı. Bir daha on yedi. dört yazıyorum. dörtten bir çıktı üç. dörtten iki çıktı iki. A'lar gitti. ikiler gitti. Arkadaşlar on ile on yedi ve üç sadeleşmiyor hiçbir şekilde. O yüzden cevabımız on bölü elli bir olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Px polinomu için arkadaşlar bu ifadeler ve P ikinin on iki olduğu verilmiş. Px polinomunun sabit terimi soruluyor. Yani sabit terim denince x yerine sıfır yazıyordum. P sıfırın cevabı soruluyor bize. Şimdi P sıfır soruluyor. P ikiyi biliyorum. Acaba diyorum arkadaşlar x yerine bir yazsam. Bakalım karşıma ne gelecek? Tamam. Başlıyorum. bir eksi bir artı birin karesi çarpı bir artı bir. Siz direkt cevaplarını da yazabilirsiniz. bir artı birin kübü. Şimdi arkadaşlar burası P sıfır yaptı. Zaten o soruluyordu. Güzel. birin karesi bir zaten. Çarpı burası da P iki mi yaptı? P ikiyi de biliyorum. Burası da ikinin kübünden sekiz mi yapar? Arkadaşlar zaten P ikinin cevabı on iki, onu biliyoruz. on ikiyi karşıya atarsak P sıfır eksi dört olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Şöyle yapalım biraz. Px üçüncü dereceden bir polinommuş. Bize bu değerler verilmiş. Px polinomunun baş katsayısı soruluyor. Güzel. Yazıyorum arkadaşlar. Baş katsayısını bilmediğim için A olarak yazıyorum. Arkadaşlar P eksi dört, P eksi üç, P beş sıfırsa o zaman Px polinomunun çarpanlarından biri x artı dörttür. Diğeri x artı üçtür. Diğeri x eksi beştir. Tamam mı? P sıfır değeri ikiymiş. Bu ne demek? X yerine sıfır yaz demek. Yazıyorum. sıfır yazarsam dört yapar. sıfır yazarsam üç yapar. sıfır yazarsam sıfır eksi beş, eksi beş yapar değil mi arkadaşlar? P sıfırın cevabı neydi? iki. O yüzden ikiye eşitleyebilirim. Şöyle yapalım. Şu iki ile de dördü sadeleştireyim. Arkadaşlar burada şuraya da yazalım. A ve e, iki, üç ve eksi beşin çarpımından ne çıkacak? A çarpı eksi otuz çıkacak. Eşittir bir. Her iki tarafı eksi otuza bölersek buradan A dediğimiz baş katsayımız eksi bir bölü otuz olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bakın baş katsayı burada verilmiş. Baş katsayısı üç olan ikinci dereceden bir Px polinomu için P bir ile P sıfır arkadaşlar dikkat edin. Bu soru şöyle değil. Bakın bu soru bu şekilde yazılmamış. Yazımı farklı. P bir eşittir P sıfır artı iki diyor. P iki değeri P bir değerinden kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar ben o zaman bu polinomu şu şekilde yazacağım. Baş katsayımız üç.
İkinci dereceden bir polinom. Bakın bu şekilde ifade edeceğim. Diğerlerinden daha farklı yazdım fark ederseniz. Tamam mı? Şimdi P bir eşittir diyor P sıfır artı iki. P bir ile P sıfırı ayrı ayrı bulacağım. P bir diyorum. X yerine bir yazıyorum. A kere bir artı B. P biri düzenlersek üç artı A artı B demek. P sıfırı bulalım. X yerine sıfır yazıyorum. üç çarpı sıfırın karesi A çarpı sıfır artı B. Arkadaşlar burası sıfır, burası da sıfır yaptı. P sıfır ne? B yaptı. Bana soruda ne verilmiş bilgi olarak? P bir ile P sıfır şu şekilde ifade edilmiş. E ben P biri buldum, yazıyorum bakın. üç artı A artı B buldum. P sıfırı B buldum. Bu şekilde yazabilirim. B'ler gitti. üçü karşıya atarsak A buradan ne çıkar? Eksi bir çıkar. Tamam, bu şekilde yazabiliriz. Şimdi biraz polinomumuzu düzenleyelim. Px diyorum. üç x kare. A'yı eksi bir bulduğumuza göre eksi bir kere x eksi x artı b. Şimdi bana diyor ki P iki değeri P birden kaç fazla? P ikiyi bulalım o zaman. X yerine iki yazıyorum. üç çarpı ikinin karesi dört. Eksi iki artı b. Hesaplarsak burası arkadaşlar on iki. Eksi ikiden burası on artı b çıkar. P biri bulalım. üç çarpı birin karesi biliyorsunuz bir. Eksi bir artı b. Burası üç yaptı. bir çıkartınca da iki artı b. Bu P iki yani on artı b iki artı b'den kaç fazla? Çıkarıyorum. on artı b. Şuraya arkadaşlar eksiyle çarptığımı unutmayın. Eksi iki eksi b. B'ler zaten gitti. Kaç fazlaymış? sekiz fazla. Unutmayın burada eksi şu iki işareti de değiştirecek. Devam edelim. Evet, bu da farklı bir soru tabii ki. Bakalım, biraz bulanık çıkmış. Px polinomunda x'li terimin katsayısı. Arkadaşlar böyle ifadeler nerede geçiyordu? Binomda. X'li terimin katsayısı derken bize x'li terim bu şekildeki terimler değil mi? Binomu yaparken şöyle bir hatırlatma yapalım. N'nin r'lisi, x üzeri n eksi r, y üzeri r'yi kullanacağım. Şimdi buradaki dördü görüyorsunuz. Benim biri elde etmem için dörtten üç çıkarma, şey dördün üçlüsünü seçmem lazım. Bakın yani burada dörtten üçü çıkarmam lazım ki x üzeri bir olsun. Çarpı buradaki arkadaşlar ikinci terim iki. iki üzeri ne yapacak? üç yapacak. Artı burada a var. Onu yazıyorum. Çarpı yine arkadaşlar şurada üç var. Ben yine x üzeri biri elde etmek için üçün ikilisini seçmeliyim. X'i yazdım. Birinci terimimiz x görüyorsunuz burada da. Burada da öyleydi zaten.
üç eksi iki. Bakın x üzeri biri elde ettik. İkinci terimimiz zaten arkadaşlar bir. bir üzeri ne yapıyorum? iki diye yazıyorum. dördün üçlüsü dört demek. Burası x üzeri bir yani x. iki üzeri üç de sekiz yaptı. A çarpı diyorum arkadaşlar. üçün ikilisi üç demek. Burası x üzeri bir yaptı. Burası da ne? O da zaten birin karesi yine bir demek. Şimdi burayı düzenlersek otuz iki x artı üç a x mi yaptı? E, x'li terimin katsayısı diyor arkadaşlar. Burada x'li terimin katsayısı otuz iki. Burada ne? üç a. Toplayınca kaça eşitmiş? kırk bire. otuz ikiyi karşıya atalım. kırk birden otuz iki çıkınca dokuz kalır. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde a'yı üç olarak buluruz. Bu da farklı bir soru. Bulunsun diye yazdım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi Px polinomu verilmiş bize. Px eksi bir ile P üç x eksi üç polinomunun toplamının x eksi bir ile bölümünden elde edilen bölüm. Uzun bir soru. Beni dikkatli takip etmeniz lazım. Px'i şuraya yazıyorum. Şu şekilde. Bana şimdi Px eksi bir lazım. Bu ne demek? X gördüğün yere x eksi bir yaz. Yazdım. Bir de eksi x var. X gördüğümüz yere x eksi bir yazıyorum. Bir de eksi bir var. Düzenleyelim. Burası ne yaptı arkadaşlar? X eksi üç, x eksi iki. Bunu çarpacağım şimdi. X kere x, x kare, x kere eksi iki, eksi iki x, eksi üç x artı altı. Biraz daha düzenleyelim. X kare eksi beş x artı altı yap. Diğerini bulalım. P üç x eksi üçü bulalım. Bu da yine bakın bu polinomda x gördüğüm yere üç x eksi üç yazacağım. Yazıyorum. Bakın x yerine bir de eksi ikisi var. Çarpı x gördüğüm yere üç x eksi üç yazıyorum. Bir de eksi biri var. Düzenleyelim. Bu ne demek? üç x eksi beş çarpı üç x eksi dört. Çarpalım. dokuz x kare eksi on iki x eksi on beş x artı yirmi. Düzenlersek, evet. Şimdi bu ikisinin Px eksi bir ile P üç x eksi üçün toplamı isteniyor.
Şurada toplayalım. Burada mı toplayalım? dokuz x kare eksi yirmi yedi x ile yirmi ile x kare eksi beş x artı altıyı toplarsam arkadaşlar on x kare eksi otuz iki x artı yirmi altı yapar. Yanlış yapmadıysam. Evet, doğru bulmuşuz. Bunu diyor ki bana arkadaşlar, şuraya bir yere yazmam lazım. Yukarı turuncu kalemle yazayım. Bu ifadeyi x eksi bir ile böl diyor. Tamam. Bölüm soruluyor. Yani şurası soruluyor. Şimdi ben on x kareye odaklanıyorum. Burada da x'e. Arkadaşlar x'i on x ile çarparsam on x kare yapmaz mı? Bakın. Tabii ki sadece on x'i x ile çarpmayacağım. Bir de eksi bir ile çarpacağım. Eksi bir kere on x eksi on x yaptı. Biliyorsunuz burada çıkarma var. Şu eksi birbirini sıfırladı. Burası artık arkadaşlar çıkarma işleminden dolayı artıya dönüştü. Eksi otuz iki x artı on x eksi yirmi iki x mi yapar? Buraya dikkat etmeniz lazım. yirmi altıyı da aşağıya indiriyorum. Artı yirmi altıyı. Şimdi buradaki eksi yirmi iki x'e odaklanalım. Ben x'i neyle çarparsam eksi yirmi iki x yapar? Tabii ki eksi yirmi iki ile. Çarpıyorum. Eksi yirmi iki ile x'i çarptım. Eksi yirmi iki x. Eksi yirmi iki ile biri çarp, eksi biri çarptım. Artı yirmi iki yaptı. Bakın çıkarma işlemi var. Bu artıya dönüştürecek ve şunlar gidecek. Bu da burayı eksi yapacak. Burası da dört olarak kalacak. Bana kalan sorulmuyor. Bölüm soruluyor. Bu da arkadaşlar B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. Px ikinci dereceden bir polinom ve Qx k sabit bir polinommuş arkadaşlar. Qx k'ya eşitmiş. Böyle bir ifade verilmiş. Qx'in cevabı soruluyor. Yani Qx demek k demek ya. K kaçtır diye soruluyor bana. Şimdi şuradan başlayalım. Px diyorum. iki çarpı Qx yerine ne yazabilirim? K yazabilirim. Arkadaşlar şöyle yazıyorum. Bakın. Ee, burası iki K yaptı ya. Karşıya attım. Bir de karşıda artı beş var. Px polinomu bu. Bir de şöyle bir ifade vermiş. P, Qx yerine ne yazabilirim? K yazabilirim. P K'nın cevabı dörtmüş. Yazıyorum. Bu ne demek? X gördüğün yere K yaz demek. Yazıyorum. X gördüğüm yere. E bu P K'nın cevabı neydi? dörttü. Şimdi şöyle düzenleyelim. K'nın karesi eksi iki K. Arkadaşlar bu dördü sola atarsam ne olur? Eksi dört olur. Karşıda ne kalır? sıfır. Şöyle yapalım.
K'nın karesi eksi iki K. Burası ne yaptı? Artı bir. Arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. K çarpı K. Eksi bir çarpı eksi bir. Ortayı verecek mi bakıyorum. Evet, toplayınca ortayı da veriyor. O zaman yazıyorum. Şuraya yazayım. K eksi bir çarpı K eksi bir eşittir sıfır. Daha doğrusu bu ne demek? K eksi birin karesi eşittir sıfır. Hangi sayının karesi sıfır yapar? Tabii ki buranın o zaman ne olması lazım? sıfır olması lazım. sıfırın karesi sıfır yapar. K değeri buradan bir olarak karşımıza çıkıyor. Bize zaten soru K'yı soruyordu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.